Türkiye müthiş bir başarı hikayesi yazdı. Pandemi ile mücadelede yıldızlaşan ülkeler arasına girdi. Yanlış anlaşılmasın, bu yorum bana ait değil. Dünya Sağlık Örgütü'nün son raporundan. Türkiye büyük bir hızla salgını kontrol altına aldı. Ölüm oranlarını dünya ortalamasının çok altında tutmayı başardı. Fransa hala ekipman konusunda büyük sıkıntılar yaşıyor. Yeterli maske yok. Hastaneler hasta kabul etmiyor. Boş yatak zaten yok. Telefonlar hastaların yüzüne kapanıyor. Evinizde bekleyin diyorlar. Peki Türkiye'nin filyasyon yapan üç ülkeden biri olduğunu biliyor musunuz? Eminim bilmiyorsunuzdur. Ama Türkiye düşmanı Tabipler Birliği o da bilmiyor. Bildiği tek şey Türkiye'yi kötülemek. Kendi ülkesini sırtından hançerlemeyi çok iyi biliyor. Neden Tabipler Birliği denilince akla terör örgütleri geliyor? Yahu sen işine baksana. Covid mücadelesinde bir şeylerin ucundan tut. Bilimsel çalışma yap. Aşı bul aşı. Yok olmaz. Siyaset dururken. Terör örgütlerine destek olmak varken ne aşısı? Neyse, konuşmaya bile değmez. Dünyada sadece Güney Kore, Almanya ve Türkiye filyasyon yapıyor. Diğerleri salmış çayıra. Devasa ülkeler, ileri batı demokrasileri pandemi karşısında çaresizler. Dünya Sağlık Örgütü raporunda başka önemli vurgular da var. Türkiye'nin pandemi ile mücadele stratejisinden övgüyle bahsediyor. Birçok ülkeden farklı olarak Türkiye koruyucu malzeme, ilaç ve tıbbi ekipman konusunda eksiklik yaşamamıştır. Zengin ülkeler arasında yer almamasına rağmen yaptığı cömert yardımlarla dünyanın takdirini kazanmıştır. Aşı en önemli hedefimiz. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca pandemi mücadelesini çok iyi yönetti. Hakkını teslim edelim. Bütün Türkiye heyecanla yerli Covid on dokuz aşısını bekliyor. Türkiye'de dahil sadece birkaç ülke Covid on dokuz aşısı üzerinde çalışıyor. Bunlar gurur verici gelişmeler. Sağlık Bakanı Koca'ya aşıda kamuoyunun merak ettiği soruları yönelttik. Sayın Bakan, Türkiye yeniden aşı üretebilecek mi? Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle önümüze koyduğumuz en önemli hedef ilaç, aşı, tıbbi malzeme ve cihazda dışa bağımlılığı bitirmekti. Stratejik ürünler olarak tanımladığımız ilaç, aşı, malzeme ve cihazların yerlileşmesi ve millileşmesi adına bu süreçte çok önemli adımlar attık. Pandemi öncesinde özellikle aşı konusunda Kore, Küba, Bangladeş, Endonezya ve Avrupa'daki önemli merkezlerle yürüttüğümüz ortak çalışmalar oldu. Bu süreçte önemli birikimler edindik.
Amerika Birleşik Devletleri, Çin, Rusya ve Almanya kulvarı. Covid aşısında hayvan deneyleri geride bırakıldı. Sonuçları nasıl değerlendirmek gerekir? Şimdi çok önemli bir adım daha var önümüzde. Covid aşısı geliştirmek için Almanya, Çin, İngiltere, Rusya, A B D gibi ülkelerle birlikte biz de kulvardayız. Bakanlık olarak teknolojik, mali ve insan gücü anlamında tüm imkanlarımızı bu işe yönlendirdik. Covid on dokuza yönelik toplamda on üç aşı çalışmamız var. üç aşımız insan denemeleri aşamasına geldi. Hayvan denemelerinde olumlu sonuçlar aldık. Yerli Covid on dokuz aşımızın meydan okuma çalışmasında on transgenik hayvan aşılandı. Kontrol grubundaki dokuz hayvana ise aşı yapılmadı. Sonuçlar şöyle. iki hafta sonra her iki gruptan aşı yapılan on hayvanda virüs verildiği halde herhangi bir ölüm olmadı. Akciğerlerinde de virüs tespit edilmedi. Oysa kontrol grubunda, yani aşı yapılmayan ve virüse maruz bırakılan dokuz transgenik hayvanda bambaşka sonuçlar gördük. Bunlardan dördü öldü, beşinin akciğerinde de virüs tespit edildi. Covid ilaçları üretiliyor mu? Bir de Covid on dokuz tedavisinde kullanılan ilaçlar Türkiye'de üretilecekti. Yerlileşme ve millileşme adımlarımızın karşılığını aldık. Dünyada maske, eldiven, tulum gibi ürünlerde ve solunum cihazlarında büyük krizler yaşanırken biz kendi ihtiyacımızı yerli olarak karşıladığımız gibi yüz elliyi aşkın ülkeye yardım gönderdik. Yine Covid on dokuz için kullanılan ilaçları bugün ülkemizde üretiyoruz. Gen haritası. Öğrendiğimize göre Covid on dokuz için bağışıklık haritası da çıkarıldı. Taramalara düzenli olarak devam edilecek. Toplum bağışıklığının hangi seviyelere ulaştığı sürekli ölçülecek. Acaba gen haritasını çıkarabilen kaç tane ülke var dünyada? Bakın, Konya Şehir Hastanesi de devreye alındı. Şehir hastaneleriyle Türkiye sağlıkta Süper Lig'e çıktı. O S S K hastanelerinin durumu neydi öyle? Devlet hastanelerinde sanki durum farklı mıydı? Koğuş sistemi, sekiz kişilik odaları hatırlıyorum. O günlerden buralara gelindi. Neyi mukayese edeceksiniz? Onu bunu bırakın. Serum hortumu yoktu. Şimdi bambaşka şeyleri konuşuyoruz. Sağlıktaki bu başarının saçma sapan tartışmalara feda edilmesine izin vermemeliyiz. Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan yerli aşı çalışmaları kapsamında insan deneyleri için önümüzdeki hafta içerisinde bin dozluk üretim yapılacağını duyurdu. Yerli aşı konusunda oldukça ileri bir düzeye gelindiğini açıklayan Cumhurbaşkanı şöyle söyledi. Yapılan yatırım, verilen destek ve hazırlanan yol haritaların birer birer icraata dönüşmesinin haklı kıvancı içerisindeyiz. Beş tanesi insan çalışmaları safhasına yaklaştı. Araştırma kuruluşlarımızın planlamalarının verdikleri desteklerin önemi, altyapı ve insan kaynağı gücümüzle yine bu süreçte ortaya çıkmıştır.
Üretim konusunda altyapısı uygun firmamızın ayda yirmi milyon doz kapasitesi bulunuyor. Bu rakam ayda elli milyon dozun üzerine çıkabilecektir. Önümüzdeki hafta bin doz aşı insan çalışmaları için üretilmiş olacaktır dedi.
Diğer yandan yerli aşı geliştirme çalışmalarında oldukça ileri bir düzeye gelindi. Bu alanda ülkemizde yapılan yatırımların, verilen desteklerin, hazırlanan yol haritalarının birer birer icraata dönüşmesinin haklı kıvancı içindeyiz. Ülkemizde on üç ayrı aşı geliştirme çalışması başlatılmıştı. Bunlardan iki ayrı kategorideki beş tanesi insan çalışmaları safhasına yaklaştı. Sadece bu tablo dahi ülkemizin sağlık altyapısına yapılan yatırımların ne kadar stratejik olduğunu göstermeye yeterlidir. Araştırma kuruluşlarımızın yaptıkları planlamaların ve verdikleri desteklerin önemi, gelişmiş ülkelerle rekabet edebilecek altyapı ve insan kaynağı gücümüzle yine bu süreçte ortaya çıkmıştır. Üretim konusunda da altyapısı uygun bir firmamızın ayda yirmi milyon doz kapasitesi bulunuyor. İkinci bir firmamızın da üretim altyapısını tamamlamasıyla bu rakam ayda elli milyon dozun üzerine çıkabilecektir. İnsan çalışmalarından biri için önümüzdeki hafta bin doz aşı üretilmiş olacaktır. Ayrıca kuduz, su çiçeği, Kırım Kongo, verem aşılarının geliştirilmesinde de oldukça ileri bir safhaya ulaştığımızı belirtmek istiyorum.